Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
Allah iyilikler versin.
ederiz efendim.
Öncelikle çok yoğun bir çalışma, bir hazırlık ortamındasınız. Bunların içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Canı gönülden sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sayın Ferhan Akar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Evet.
Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Tabii ben Mudanya'da doğdum. İstanbul'da yaşıyoruz. Ee, son dört senedir Ayvalık'tayız. Orada
Eşinizle beraber tekstil sektöründe uzun yıllar birlikte çalıştınız.
birlikte çalıştık. Evet. Son dört yıldır da Ayvalık'ta e, otel işletiyoruz.
Turizm sektörüne de girdik ve burada da yaptığımız başarılı çalışmalarla şu an bölgede ciddi anlamda sektörün en iyilerinden birisiniz. Sayın Menteş Akar, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Şimdi e, ben e, İstanbul'da söylediğiniz gibi kırk seneyi e, aşkın bir ticaret hayatım oldu. Tekstil sektöründeydim. Ve işimizin gerçekten iyi olduğu bir dönemde işimizi bıraktık ve burada bir dinlenceye geçtik.
Evet.
Dinlence ama tabii yoruluyoruz. Bu yorgunluk bize dinlence veriyor. Çünkü çok zevk alıyoruz ve çok seviyoruz işimizi. Çok güzel insanlarla tanışıyoruz. Çok güzel sohbetlerimiz oluyor. Türkiye'nin her tarafından misafirlerimiz oluyor ve bizi çağırıyorlar. Böyle bir çalışma içinde biz bu işimizi devam ettiriyoruz.
Yani onların memnuniyetleri aslında sizi dinlendiren özellik.
Evet, onların
Yorulmuyoruz değil, yoruluyoruz ama onların o memnuniyetleri de bizi keyiflendirip dinlendiriyor diyebiliriz.
Aynen. Evet.
işte tabii yani bu yorgunluk, onların memnuniyeti onları bitiriyor yani.
Aslen Kıbrıslısınız.
Aslen Kıbrıslıyım.
Dediğimiz gibi sektörde uzun yıllar siz tekstil sektöründe uzun yıllar hizmet verdiniz, başarılı çalışmalar yaptınız.
Evet. Evet.
Ama bu işletmeye geçip dönüp baktığımızda dört yıllık bir mazi, bunun üç yılını özellikle hazırlık sonrası gelen misafirlerimizle paylaştığımız otel konak hizmeti veriyoruz.
Evet. Evet. Aynen.
Şimdi bu konaklama hizmetiyle ilgili ve verilen ürünler ve hizmetlerle ilgili bilgiye yine geçmeden önce biraz konumla ilgili de bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Toplam kaç metrekarelik bir alan efendim burası?
Şimdi toplam e, burası yüz on beş metrekare. altı odamız var. on sekiz yatak e, kapasitemiz var. Eski bir
Yaklaşık yirmi yirmi beş kişiye kadar çocuklarıyla gelen ailelerde ilave yataklara belki yirmi kişiye kadar, yirmi iki kişiye kadar konaklama hizmeti verebiliyoruz.
yirmi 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 iki kişiyi buluyoruz. Bu arada bir yan tarafta bir ek bina yaptırıyoruz. Orada da on iki yatak kapasitemiz olacak inşallah.
Hmm. Onu da buna dahil edeceğiz. Ama şu an itibariyle yatak kapasitemiz, bu yıl misafir ağırlayabileceğimiz yatak kapasitemiz on sekiz yatak.
Onda bir güzel bir, evet, on sekiz yatak. Evet, on sekiz yatak.
Peki size gelen konuklarımıza baktığımızda ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Şu ana kadar misafirlerimiz nerelerden sizleri tercih etti?
E, İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa, E, ve birçok yerden gelen var.
Büyük illerimiz başta olmak üzere Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen konuklarımız var.
Tabii yurt dışından, evet, evet, dan da gelenler var.
Yine biraz evvel de söylediğiniz yurt dışından gelen gurbetçilerimiz ve yabancı dostlarımızı da burada ağırlama imkanı buluyoruz.
Dostlarımız da var. Tabii.
Çünkü Ayvalık gerçekten dünyanın gözbebeği turizmde birçok ülkenin dikkatini
Evet.
Evet.
çeken, ziyaret ettiği, yine ülkemizin bütün insanların gelip görmek ve ziyaret etmek istediği bir yer. Doğal olarak buraya gelen herkesi de burada ağırlayabilme imkanımız var. Onlara bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi burada verilen hizmetleri biraz açalım. Size gelen misafirlerimiz konaklamanın yanı sıra sizden ne tür hizmetler almakta, onlara neler sunabiliyorsunuz efendim?
Valla bizim mesela görmüş olduğunuz gibi kahvaltımızın yüzde yüzü organiktir yani. Reçelleri kendimiz yaparız. Bir e, aromatik zeytinyağı yalnız bize mahsus olup biz e, misafirlerimize ikram ederiz. İşte peynirin en iyisini kullanırız. İşte salatanın, domatesin organik olanını, yumurtanın organik olanını kullanırız.
Menteş Bey, belki araya gireceğim ama mutlaka değerli izleyicilerimiz bana hak verecekler.
Bir de heh,
Öncelikle siz hem sektör hem şahsi bu işi yapan işletmeci olarak gerçekten Türkiye'nin birçok ilinden ve sektöründe çalışan işletmelerinden büyük bir avantaja sahipsiniz. Öncelikle konum itibariyle peynirin Türkiye'de en iyi olduğu yerdeyiz. Zeytinin en iyi olduğu yerdeyiz. Zeytinyağının en iyi olduğu yerdeyiz.
evet.
Domatesiyle ünlü Çanakkale'ye sınırız.
Evet.
Yani kısacası orada görünen bütün ürünleri elimizi uzatıp hemen iki dakika sonra temin edebileceğimiz bir ortamdayız. Bu en kaliteli ürünü en kısa zamanda misafire sunabilme,
Doğru.
Evet.
doğal ve organik ürünlere ulaşabilme imkanı sunuyor size. Bu avantajımız tabii ki gelen misafirlerimize de avantaj olarak yansıyor. Bu çok çok önemli.
Evet.
Günlük, taze, kaliteli ürün kullanıyoruz diyebiliriz.
Evet, evet.
Ve biraz evvel bir şey söylediniz. Dediniz ki bize ait bir aroması size ait olan bir üründen bahsediyorsunuz.
Evet. Evet, evet.
Burada misafirlerimize bunları kullanıp sunabildiğimiz gibi giderken almak isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız olursa buradan alıp dostlarına götürebiliyorlar.
Evet. Tabii ki, tabii ki yararlanabiliyorlar. Tabii ki.
Ya da sizlere irtibat kurmaları halinde kargonun ulaşabileceği her yere de
E, aynen. Evet.
Evet.
ürün ve hizmet gönderebiliyoruz.
Gönderebiliyoruz tabii.
Evet.
Peki, şimdi Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasından misafir ağırladık dediniz. Bizi izleyen izleyicilerimizden yine böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri web adres ve telefonları değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum izin verirseniz.
Evet. Evet.
Öncelikle sizlere mail adresi olarak info at gizemli konak nokta com web sitenizden ve mail adreslerinizden ulaşabilecekler.
Evet.
w w w nokta gizemli konak nokta com web sitesi ve yine info at gizemli konak nokta com mail adresi.
Evet. Evet.
Buralardan ulaşmaları halinde burada verilen hizmetle ilgili detay bilgi ve görsellerin tamamına ulaşacak olan değerli izleyicilerimiz ayrıca telefon numaralarınızdan rezervasyon yaptırabiliyor, sizden hizmet alabiliyor ve hatta danışabilmek adına da sizleri arayabilecekler.
Evet. Evet.
Ve sizlere ulaşacakları telefon numarası sıfır iki yüz altmış altı alan koduyla üç yüz on iki otuz iki altmış sekiz ve sizlere ulaşabilecekleri G S M numarası sıfır beş yüz otuz beş sekiz yüz yirmi altı otuz iki altmış sekiz nolu telefondan yedi yirmi dört sizden hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da sizlere ulaşabilecekler diyelim.
Evet. Evet.
Şimdi sektöre girişiniz üç yıl ancak kısa zamanda herkesin tanıdığı ve tercih ettiği en iyi işletmesiniz dedim. Aslında burada verilen hizmetleri bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanım maalesef yok. Ancak sizin de yoğun bir çalışma ortamından bizlere zaman ayırdığınızı söylemiştim.
Anladım.
Ben o değerli dakikalar için bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Yaptığınız çok başarılı bir çalışma sadece sektöre olan bir katkı değil, aynı zamanda Ayvalık'ın gerek Türkiye'de gerek dünyada iyi tanınması adına yapılan ciddi bir işletmecilik bu. Bu konuda sizi canı gönülden kutluyorum. Gerek Ayvalık'a, gerek sektöre, gerekse ekonomiye olan katkılarınızdan dolayı saygı, sevgi ve teşekkürlerimizi sunuyorum.